Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Abdülkerim. Bugün yapmış olduğum hızarlı motoru size kısaca yaptığım şekilde anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. İlk önce şöyle bir, bir tane motorlu hızar aldım arkadaşlar. Bu motorlu hızarı aldıktan sonra bunun devrine göre bir tane matkap şanzımanı buldum. Bu bildiğiniz matkap şanzımanı. Ve bununla bunu birleştirmek için tornavida şöyle bir parça yaptırdım arkadaşlar. Bu baskı balataya geçen bir parça. Bunun bütün hesaplamaları ve boyu, ebatı bana ait ve bunu yaptırdım. Bunu yaptıktan sonra da bunu buraya şanzımanı bağladım. Ve burada bazı hesaplamalar var arkadaşlar. Bu motorlu hızlarımız dokuz yüz ila bin devir arasında dönmekte. Ve bu yaklaşık bin deviri ben bu şanzımanla yüz elli devre kadar indiriyorum. Bu bayağı bir ağır bir şanzıman arkadaşlar. Yani burası bin devirde dönerken burası dakikada yüz elli devirde dönüyor. Yani dakikada yüz elli sefer dönüyor. Ve ben bu yüz elli sefer dönmeyi şuradaki dişiyle beraber arkadaşlar yaklaşık altmış ila yetmiş devre kadar düşürüyorum. Ve yine bu vitesle beraber ben bu e, yaklaşık altmış deviri otuzdan otuz ila bu şuradaki vites sistemiyle, bisikletin kendi vites sistemiyle otuz ile kırk arasında kontrol edebiliyorum arkadaşlar. Ve bisikletin e, normal hızı otuz ila kırk kilometre hıza kadar da çıkabiliyor ve motorum hiçbir şekilde zorlanmıyor arkadaşlar. Yani bu motor normal tek başına taktığınız zaman hiçbir şekilde çalıştıramazsınız. Verimli alamazsınız ama motorunuzu çok e, bunalttı, bunalttığınız zaman rektifiyeye düşecektir. Ama bu sistem çok mükemmel oldu ve bu sistemle uzun vadede ben bunu kullanmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ee, bu şu kısmı anladığınızı düşünüyorum. Ee, sonra arkadaşlar şuraya şöyle bir tane gaz teli yaptım. Buradan bu gaz teliyle beraber şuradan bunu gaz ayarını yapabiliyorum arkadaşlar. Buradan gaz veriyorum. Ve burada sadece debriyaj mebriyaj hiçbir şey yok. Sadece gazla bisikletimi hareket ettiriyorum. Zaten o videoda da gördüğünüz gibi hiçbir pedala e, ayak desteğim yok. Sadece gaza bas, basarak e, bisikletimi hareket ettiriyorum. Ve buradan yine bisikletin kendi vitesiyle bunun hız ayarını yapabiliyorum arkadaşlar. Çok da etkili oldu.
Tabi bunun yanında bunu yaparken çok büyük sorunlarla karşılaştım arkadaşlar. Mesela bazı şeyleri hesap edemedim. Ama bunlar da yapılabilecek şeyler arkadaşlar. Şurayı şöyle tenekeyle kapattım. Neden? Egzoz tam koltuğun arkasına geliyordu. Bu da beni yakıyordu. Anlatabiliyor muyum? Bunun için buraya bir teneke koydum, koydum ama bu teneke böyle olmayacak. Buradan şöyle bir tane egzoz yaptıracağım buna. Hem sesi azalacak hem de ısınma sorunu ortadan kalkacak. Yine başka hesap hatalarım. Burada burada demirin olmasının nedeni arkadaşlar. Burada şuraya yükünü hesap edemedim arkadaşlar. Buraya yaklaşık on beş ila yirmi kilogram arasında yük biniyor arkadaşlar. Yani bu, bu güce bindiği zaman şurada yirmi kilogramlık bir ağırlık oluyor. Bu ağırlık sonucunda şuradaki demir eğiliyor arkadaşlar. Bu demirler eğiliyor. Yani demirleri biraz ince kullandığım için hata yaptım. Bu demirlerin ek kalınlığını arttırarak buraya yeni bir kerke sistemi kuracağım. Arkadaşlar benim anlatacaklarım bu kadar. Siz de böyle bir motor alıp bisikletinize kolaylıkla takabilirsiniz. Yani bildiğiniz hızarlı bisiklet oldu bu. Arkadaşlar eğer sorularınız varsa yorumlar kısmına yazarak size yardımcı olabilirim. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Ve beğen butonuna basabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Size iyi seyirler dilerim arkadaşlar.